Buradaki her sahne çok iyi.
The night beckons while you dream.
Çok iyi. Çok iyi lan. Abi bir tane beğenmediğim sahne yok burada.
A life never lives in peace.
Kral, insanlar ölüyor, bir dön bak be.
As you stand upon the edge, woven by a single
Bu sinematikten sonra bu kadını bir buffladılar.
and fate may
Bir daha durduramadık, anasını satayım.
upon you.
Bu geldiği zaman ben böyle A F K'ya falan bırakıyorum artık, yoruldum. Böyle bir buff yok.
Right at your door.
Düşmedi, metadan düşmüyor.
So are you restless? Each night you hear the drums roar. Awaken, awaken, the voice begins to call you out. You hunger, a taste of destiny you're searching for. Awaken, awaken, the fight is at your door. Take up the cause.
Çok sahneler çok badass. Şu an on iki yaşımda olsam yumruğumu sıkıp böyle duvarı yumruklamaya başlardım böyle. Lanet olsun, Zula için ayırdığım parayla babam güvercin almış. Puh. Ya bu çok iyi, bu sahne çok iyi ya. Camille'le Jhin çok iyi. Muazzam. Daha iyisini yapamayacaklar, ben söyleyeyim. Avengers. Assemble. Bir. Hala minyon farmında. Bu orospu çocuğu Yasuo. Ulan oyun da aynı, sinematik de aynı. Orada team fight dönüyor. Ayı olayı top lane'de minyon farmında. Her gördüğümde sinirlerim bozuluyor. Allah'ın belası karakter. Ne karşıda görmeyi seviyorum, ne kendi takımımda görmeyi seviyorum. Yasuo oynayan herkes eziktir.
Eziktir ve muhtemelen okulda aşağılanmıştır. Oyunda Yasuo oynayıp seksen beş kilo almaya çalışarak kendini kanıtlamaya çalışan ergendir. Başka da demiyorum. Yeter. Onun bir onun bir üst seviyesi Yone şu anda. Yone. Bıktım ulan. Gelmeyin abi. Oynamayın lan. Bırakın bu çarları silin. Kerem, bu çarlar silinsin. Yorulduk lan sizden. iki ikiyi sıkıyor bu arada Jhin. üç mü oldu? Sıkıyor anasını ama. Amına kodumun salağı tanka ulti atıyor. Ya ben bu Kennen'ı nasıl ciddiye alayım?
Each night you hear the drums and roar. Awaken, awaken, the voice begins to call you out.
Çok iyi burası ya. Of.
You hunger, taste of destiny you're searching for. Awaken, awaken, awaken.
Allah bilmiyorum. Sinematik konusunda WoW da çok iyidir. WoW da çok iyidir. WoW da çok iyidir. Şey, um,